Yanından mı geçtik senin?
Beni bir geçiyorsun, Allah esirgesin. Çiv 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 çiv.
Gaza mı girsem, gaz alayım ben, çok yakıyor bu. Abi karşıya yağmur yağacak. Ya illa köprüyü geçirecek bize. Dönüşte Hayabusa'yı alırım. Yani sakalım da var ama söz dinleyen yok. Bak sprey falan getirmiş yanında. Acil benzinlik lütfen. Boru uçmuş. Şurada şurada kopmuş. Evet. Kutsal topraklara geldik arkadaşlar. Buradan sonrası abi 2.99 kilit. Özgür Acar. Ne haber?
7'de geliyordun, 6'da geliyordun.
8 dediler. 30. kattan motoru çıkaramadılar herhalde. Arkadaşlar bugün S1000 RR, GSXR1000 2 tane, bir tane 600F, bir tane de HAYABUSA turbomuz var. Repsol 1000 RR var bir tane de. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hacı
Ne haber Johnny?
tulumunu giymiş yavrum.
Herhalde oğlum. <laughs> Ne haber abi?
Sağ olasın, senden ne haber?
İyi. Sonunda asfaltı gördü. HAYABUSA TURBO.
Hayabusa.
Evden indirdi sonunda. Müzeye kaldıracaksın yakında sen bunu ya.
Takozdan şüpheliyim. Bugün düşerse.
Harbi mi?
Kapıdan çıkarken vurdum biraz.
Aa, sallanıyor.
Yolda fırlamasın.
Kahvaltı edeceğiz ya. Kahvaltıcı 3. köprüyü geçince köfteci Yusuf.
Geçince değil oğlum. Uskumru köyden geri dönünce de köfteci Yusuf var.
Terste ama. Ona koyayım terste oğlum, biz şimdi bu tarafa hedefledik.
Karşıyı...
Gideceğiz.
Oğlum 3. köprüye niye gidiyoruz?
3. köprüyü geçeceğiz. Ondan sonra Yusuf var.
Ya kaşınıyorsunuz ya. Abi karşıya yağmur yağacak ya.
Yağarsa kaçarız.
Geçmek istemiyorsa zorlamayın lan.
Lan kırmızı donlu.
Oğlum ben sizin için diyorum, adam başı burada 50 liradan para toplasak kuzu çeviririz. Abi Uskumruköy'den iniyoruz. Zaten buradan bayağı yol var.
Tekrar gir çık yapacağız. Sonra bu tarafa mı geleceğiz?
Evet. Buradan da Çatalca'ya gideceğiz.
Evet sonra. Ha o.
Oradan bir daha bu tarafa.
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Hep ben o tarafa gittim senelerce. Biraz da siz bu tarafa gidin, geri dönüşte beni eve bırakın.
Allah'ım ya.
Yolun karşısındaki köfteci Yusuf'a tamam ya.
Ha.
Yolun karşısındaki değil oğlum.
Ya illa köprüyü geçirecek bize ya.
Geçeceğiz.
Oğlum geçip ne yapacaksın köprüyü?
Geçeceğiz. Kahvaltımızı edeceğiz.
Nereden döneceğiz oradan?
Ondan sonra bir daha yapıştıracağız.
Devam edeceğiz.
Bir daha gideceğiz. Gidebildiğimiz yere kadar. Sonra geri döneceğiz. Tekrar köfteci Yusuf'un orada dururuz. Çay kahve içeriz. Muhabbet ederiz. Sonra sıkılan gider.
Ya zaten sezonu kapatmış olacağız. Bir de biz oradan döner.
Oğlum parası yoktur belki adam.
Yok be, parasında değilim ben ya. Dönüşte Hayabusa'yı alırım.
Hayabusa'da sıraya girmen lazım. Daha çok.
<laughs> Bak sprey falan getirmiş yanında.
Salak. Seni uydurman amına.
Ne spreyi acaba bu?
Ha, geciktirici. Baksana.
<laughs> Antibakteriyel diyor lan. <laughs> Oha, adamın yanında neler var ya.
Edirne'ye gitsek polis derdi. Buraya çıkıyoruz köprü derdi.
Çatalca'ya kadar basardık oradan.
Abi bak o yol daha güzel. Ta Çatalca yol mu bilmiyoruz, etmiyoruz.
Neyse tamam. 3. köprüyü bir 300'e geçeyim ben.
Nasıl yaparsan yap.
Hadi basın, hadi hadi. Bak herkes geldi. Hayabusa Ahmet yok hala ortada. Gelecek inşallah. Sezonun son zamanları artık. Yazın sonuna girdik. Bu sene böyle dolu dolu videolar atmaya çalıştım size. Otoban gazlamaları olsun, inceleme videoları olsun. Bu video serisi kışın da devam edecek inşallah arkadaşlar. Elimden geldiğince kanalı boş bırakmamaya çalışacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Yapmış olduğunuz yorumlar, beğeniler benim için çok değerli. Videomu sonuna kadar izlemeniz benim için çok değerli. İnşallah emeklerin karşılığını alacağımı düşünüyorum. Çünkü kaliteli videolar sunmaya çalışıyorum size. Görüntü olarak, ses olarak faydalı bilgiler sunmaya çalışıyorum. İnşallah hep birlikte büyüyüp gelişeceğiz. Hemen aşağıdan kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Destek olmayı unutmayın.
<laughs> Hayret, şaşırttın beni ya gişe. İlk defa kendiliğinden açtı ya. Devam ki. Bire takke. Grubu yine gaza getirdim. Çıldır. Woo! Woo! O zaman 3. köprüden bir 2.99 geçmeyelim mi?
Harry Potter ve Sırlar Odası'na hoş geldiniz. Harbiden şu anda bir sis bulutunun içine dalıyoruz abi. Vizörü de açayım abi. Hava mis var ya. Oğlum biz yanlış yola mı girdik? Bu köfteci Yusuf nerede ya? Hayda. İklim değişti yemin ediyorum, bir köprüyü geçtik. Bunlara ben dedim gelmeyelim, karşıya geçmeyelim. Bu taraflar sıkıntılı dedim, dinlemediler beni. Of. Hava buz buz. Felaket kesiyor şu an. Abi. Ya seviyorsunuz bu hayatı ama bu kadar da değil ya. <laughs> Size dedik geçmeyelim diye ama dinleyen yok ki. Sakalımız da var abi, söz dinlenmiyor. Yani sakalım da var ama söz dinleyen yok ya.
Hani Ahmet abi nerede? Hızlı.
Ahmet abi orada sapakta bekliyor. Döneriz diye. Bak orada.
Ya Yusuf'a gitmiyoruz mu?
Gidiyoruz da.
Kendi planına uymuyor adam o.
O döneceğiz zannediyor herhalde. Hava yok, hava mis gibi abi, bir şey yok ya. Sis var sadece.
Fark etmez, o zaman arayın şu adamı.
Biraz sonra açılacak. Şu çukur olduğu için burası böyle.
He? Çukur olduğu için böyle. Biraz sonra açılacak.
Açılır açılır. Güneş var baksana. Bulut yok zaten abi, güneş gözüküyor da.
Senin coğrafyanın.
Hava buz gibi oldu ama bir anda.
Ahmet de suyun mu geldi de?
<laughs> Sol şeride çıktı adam. Lan arabalar geliyor.
Bir tane normal yok ki amına koyayım. Hepsi anormal.
Ben ne dedim abi orada?
Ha. Ha.
O kadar direttim ama dinleyen yok.
Yok abi.
Bu taraf bozuk hava.
Burada bu grupta var ya, IQ seviyesi 80 olan adamı dinliyorlar.
He?
IQ seviyesi 80 olan adamı dinliyorlar. Zaten bir tane IQ seviyesi 80 olan adamımız var. O da orada işte. O bu kadar. Oradan buraya unuttu söylediklerini.
Aynen aynen. O motora binince unutuyor.
Tabii.
Çekiyor mu?
Çekiyor da.
Bulanık.
Önce tank slip oldum ben ya.
Gördüm seni, çektim hatta. Çok fena gidiyordun ha. <laughs> Bir de virajda oldu. Yatıyordu hafif. Böyle böyle oldu <laughs> virajda.
Taksi şoförü oldu. Ben de oldum. Şey de Ahmet de oldu aynı.
Viyadüklerde oluyor işte o. Şşş. Hacı abiler, makinaları buraya böyle geri geri yanaştırın. Dön gel, dön gel. Böyle git. Az daha öne al abi. Tamam. Ama biraz daha yanaştırsaydın ya şunu.
Ya bırak.
Aralık bırakmışsın, resim çekeceğiz. Simetri önemli. Yatır bakayım. İyi iyi. Sen de yanaş abi biraz.
Işığımız yandı, o yüzden gaza basamayacağım abi, böyle 90-100 gideceğim. Adamın benzini var, basıyor. Ahmet abiye verdik motoru, benzini bitirdi, geri verdi bize ya. Motorda 50 bine dayadık var ya, 49.883 kilometre. Garibanın yüzü gülür mü be? Mis gibi yol var, parasını ödemişiz. Gaza basamıyoruz bak. Yakıt bitti. Acil benzinlik lütfen. Yok mu? Otoyol acil yardım diyor. Bak görüyor musun? Trafik kurallarına uyuyorum. Burası 120 hız sınırı. Ben 100'e gidiyorum abi. Şurada benzinlik var ama girdi çıktı yaparız herhalde. Olmaz, terste kalıyor. Götürürsün be. 80'de bitti. 20 kilometre oldu. Dayan be koçum. Dayan. En kötü birinden hortumlarız artık. Yapacak bir şey yok. Yaparız. Çeker bunu atarız. Ulan benzin. Bitecek yeri buldum var ya. Allah'ım. Bildiğim bütün dualar amin. Lütfen yolda kalmayayım. Ne diyor abi? Jandarma 112 161. Neyse yolda kalırsak 161 arayacağız artık. O ne öyle? Aha Shell. Kaç kilometre abi? 1 kilometre. 2 kilometre. Shell ormanı 1 kilometre. İstasyon 2 kilometre. Geldik. Buradan ittire ittire götürürüm ben seni. Benzinliği görünce ben sana geliyorum. Şükürler olsun ya Rabbi. Yolda kalmadık. Bugün de yolda kalmadık. Gaza mı girsem, gaz alayım ben. Çok yakıyor bu ya. Az daha yolda kalıyordum var ya. <laughs> Benzin bitti. 20-25 kilometredir ışık yanık geliyorum.
Allah korusun Allah.
Arkadan 300'e geliyorsun. Birisi orta şeritten sola geçse fark etmese motorun geldiğini.
200-200 gidiyorsun herhalde, bilmiyorum.
300'e kaç çıkıyor? 300-320 giden makineler var. Ha, bu çıkmıyor da içinde var gidenler var.
Allah esirgesin hemşerim, dikkatli gidin gelin.
Eyvallah abi.
Amin, Allah razı olsun.
Yanından mı geçtik seni?
Beni bir geçiyorsun, Allah esirgesin. Çiv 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 çiv.
Egzozu çıktı. Egzoz çıktı. Boru uçmuş. Şurada şurada. Alıp gelelim hemen. Tam dedim kazasız belasız bugünü bitiriyoruz. <laughs> Sıcaktır ha, dikkat et. Bir şey bulmamız lazım tutmak için.
Kablosu var, kablodan tutar.
Hadi be, oksijen sensörü de kopmamıştır inşallah. Kopmuş. Allah'tan dibinden kopmuş. Şuradan kopmamış. FI yaktı mı?
Yo.
Allah Allah. Oksijen sensörü çıkınca FI yakar ya. Bence biraz soğusun o, bırak. Soğusun biraz. Her ne olursa olsun bu tutkudan asla vazgeçmeyin arkadaşlar. Yani yolda kalsanız bile, belki birazdan yolda kalacağım ama ben bu tutkudan vazgeçmeyeceğim. Aileniz karşı çıksa bile, izin vermeseler bile siz gerçekten istiyorsanız bu tutkudan asla vazgeçmeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.